Cümleten selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Arkum Tozara mevkiindeyiz. Hemen akarsuyun denize döküldüğü yerin 500 metre gerisindeyiz arkadaşlar. Hemen şu arka taraf gördüğünüz gibi tam şuralar arkadaşlar deniz. Buralarda denize dökülen akarsu, sulama kanallarının gelen toplandığı su. Her zamanki gibi Eftal Reis yine yengeç avında arkadaşlar. Pür dikkat yengecini avlıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar
Bıraktı.
evet bıraktı diyor. Arkadaşlar yengeç avlamak gerçekten çok heyecanlı. Çok sabır isteyen, heyecanlı, güzel bir av şekli. Bugün mavi yengeç nasıl yakalanır? Ne yem atılır? Nasıl çekilir? Neresinde tutulur? Onlarla ilgili bilgi vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam az önce gösterdim. Karşıdaki hemen suyun döküldüğü yer deniz. Aşağı yukarı 400-500 metre biz de bu taraftayız. Evet arkadaşlar. Eftal rastgele gene bugün mavi yengece gelmişsin.
Evet. Eti çok lezzetli balıktan.
Evet arkadaşlar, Eftal Reis diyor ki mavi yengecin diyor eti diyor çok lezzetli diyor.
Özellikle kollarını kırıp yediğiniz zaman çok lezzetli oluyor.
Kollarıyla karnının altı. Arkadaşlar bembeyaz tavuk eti gibi eti var.
En sonunda elimizi de kaptırdık yengece bugün parmağımızı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video çekmeye başlamadan 10 dakika önce ben video çekmeye hazırlanırken Eftal Reis parmağını kaptırdı.
Gene geliyor.
İnanın 5 dakika uğraştık, zor kurtardık.
Deldi parmağımı.
Evet arkadaşlar, Eftal geldi diyor.
Evet arkadaşlar, mavi yengeci yakalamamız için ilk önce aşağı yukarı 1-1,5 metre uzunluğunda olmazsa olmazlarımızdan bir tane kepçe lazım. Kepçeden sonra arkadaşlar tavuk budu veya kanat kısmının arkasıyla beraber, yani kanatlı but veya normal but. Onu arkadaşlar normal misineye budun kemik tarafından sıkıca çözülmeyecek şekilde bağlıyoruz. Hemen önümüze 2-3 metre veya 3-5 metre uzağa atıyoruz arkadaşlar. Yengeç fazla uzakta ve derinde olmaz. Kıyıya yakın yerlerde olur. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eftar Reis geldi mi?
İki tane de küçük ama.
Evet arkadaşlar, aynı balıktaki yaptığımız gibi ebatlarına bakıyoruz. Ebatları küçükse hepsini tekrar suya iade ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar mavi yengecin ebatı şöyle arkadaşlar, parmağımızı açtığımız zaman
Limit altı salıyoruz.
şu şekilde arkadaşlar baş parmakla işaret parmağımızı açıyoruz. Onun uzunluğunu yengecin üst kısmında iki tane sağında ve solunda diken var arkadaşlar. O dikenlerin arası, yani sırt genişliği arkadaşlar, sırtın uzunluğu değil genişliği, baş parmağımızla işaret parmağımızın açıyoruz. O uzunluktaysa limit üstü sayılıyor. Evet arkadaşlar, karşıda çocuklar da yengeç avlıyor gördüğünüz gibi. Orada küçük bir çocuk, bilmiyorum görebiliyor musunuz siz kameradan.
Yine mi taktın?
Arkadaşlar mavi yengeç, esas mavi yengecin ana vatanı Kuzey Amerika olarak biliniyor. 1930'lu yıllarda arkadaşlar, 1930'lu yıllarda ülkemizde mavi yengeç ilk defa Hatay kıyılarında görülmüş. Hatay kıyılarında görülen mavi yengeç oraya gelen tatilciler ve turistler tarafından çok beğenilmiş tadı. Dolayısıyla genellikle tatilciler ve turistler protein bakımından çok zengin olan mavi yengeci arkadaşlar çok tüketiyorlar. Şimdi tatilci ve turistleri biz bıraktık arkadaşlar, bizim Türkler de yemeye başladı. Şu an biz kendimiz de yiyoruz. Alıştık, fena değil, çok güzel eti var.
Sizlere de tavsiye ederim. Yakalaması arkadaşlar kolay gibi, zor gibi. Yani değişik bir yakalama şekli var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Eftal geliyor dedi.
Bıraktı ya.
Tam kepçeyi daldırdı. Alacağı zaman arkadaşlar genelde yengeç kıskaçlarını bırakıveriyor.
Yok, geliyor geliyor.
Geliyormuş arkadaşlar.
Hop. Evet, bu iyi.
Evet. Evet arkadaşlar, Eftal Reis çekti. Bakalım bir büyüklüğüne. Getir yengeci şöyle. Evet.
Elimizi kaptırmamamız lazım. Dur ben çıkarayım da öyle göstereyim.
Yok. Dediğim gibi arkadaşlar yengeçlerde limit üst genişliği, yani arka kısmıyla kafasına doğru değil de genişliği şu iki parmağınızın arkadaşlar arasında olacak. Yani şöyle açacaksınız sonuna kadar, o iki parmağınız arasını doldurursa o yengeç alınır, yenir, fena değil. Ama ondan küçüklerini arkadaşlar biz salıyoruz. Alanlar da var aynı balık gibi. Bazı insanlar her zaman söylediğim gibi profesyonel balıkçı olmayan zaten yengecin de küçüğünü alır, onu da kovaya koyar. Evet arkadaşlar, kıyıya çıkardık yengecimizi şu anda. Bir dakika oğlum sen çıkarma, ben o izleyicilerime şeyi bir göstereyim bir dakika. Sırt genişliğini, şu fileyi kurtar şuradan. Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi yengecin gördüğünüz gibi arkadaşlar bir şurada solda dikeni var, bir de sağda var arkadaşlar. Şu iki dikenin uzunluğu az önce gösterdiğim gibi şu şekilde olacak arkadaşlar. İki parmağımızın arası geldiği zaman kafi gelir. Mavi yengeç ismini nereden almış? Yani baktığımız zaman bacaklarının alt kısmı arkadaşlar gördüğünüz gibi masmavi. Yani büyük ihtimalle ismini oradan almış.
Evet, tutma yöntemini de gösterelim.
Arkadaşlar tutma yöntemini de Eftal Reis size gösterecek şimdi.
Üstten bastırıyoruz.
Kıskaçlarının olduğu yer, kıskaçları geriye çıkmayacak şekilde arkadan arkadaşlar, arka ayaklarının tam arkasından tuttuğumuz zaman yengeçler kıskacını geriye doğru çekemiyor arkadaşlar.
Şu arkadan tutuyoruz.
Geriye çekemediği için, yani bu kıskaçlar geriye çekemediği için elinizi kapmıyor. Tutma şekli arkadan. Arkadan tutmadan önce de ya da diğer şeklini göster oğlum, bırak onu yere.
Ya da şöyle de tutulabilir.
Bir de diğerini göster.
Bıraktık. Yere bastık ayağımızı.
Evet arkadaşlar, ayağımızı bastık.
Birini buradan.
Bu da diğer tutma şeklimiz arkadaşlar.
Birini de buradan.
Bu şekilde de yani
Bu biraz uysalmış. Saldırmadı fazla.
Evet, bu biraz saldırgan değil, uysal arkadaşlar. Yani şurayı açmayacağız arkadaşlar. Şöyle sıkacağız. Evet.
Sevgili dostlar, yengecimiz burada. Şu ana kadar bununla kaç tane oldu?
4 mü 5 mi ne oldu herhalde?
Şu ana kadar arkadaşlar aşağı yukarı 1-1,5 saattir buradayız. Ya 4 ya 5 tane kovamızda yengeç var.
Beşinci bu.
Evet, 5. yengeçmiş arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu yengecin ana vatanı Orta Kuzey Amerika. 1930'lu yıllarda da az önce de bahsettim.
Bak parmağımı göster.
İskenderun Hatay kıyılarında görülmüş. Evet arkadaşlar, az önce Eftal'ın parmağını kaptırdığı yer arkadaşlar ta burası.
Bir de bura var.
Çevir arka tarafını.
Burayı deldi.
Evet.
Çok acıtıyor.
Şu an arkadaşlar çok felaket acıtıyormuş, yüreğine batmış acısı. Dediğim gibi arkadaşlar, insan bazen boşluğuna geliyor, dalıyor, dalgınlık yapıyor. İster istemez bazen elini, bacağını, kolunu kaptırıyor. Çok dikkat etmek lazım. Yani hakikaten kaptığı zaman insanı hoplatıyor. Evet arkadaşlar, bu mavi yengeç bizim Silifke yöremizde de çok tüketiliyor. Çok av yapıyorlar. Yani hakikaten insan yengeç ismini duyduğu zaman biraz iğrenebilir. İsmi şey olabilir, itici olabilir, tiksindirici olabilir ama ilk defa yiyecek olanlara tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi 1,5-2 metre uzunluğunda bir kepçemiz lazım. Tavuk budunun kemikli yerinden. Oğlum oltayı çektiğin zaman bir de o misinayı tam budun neresine takıyorum, bir de onu göster izleyicilerimize.
Tamam.
Arkadaşlar zaten misinada boşluk oluyor. Yengeç yakalandığı zaman o boşluk gidiyor. Misina az gerginleşiyor. Gerginleştiği zaman %95 yengeç yakalanmış demektir.
Yengeç olduğu zaman bu çekip gidiyor. Misine gerginleşiyor.
Evet, yengeç takıldığı zaman misine öne doğru çekiyor. Misine de ortadaki gevşek olan yer gerginleşiyor arkadaşlar. Takıldığı belli oluyor. Çekerken de zaten ilk çekerken ağır bir şey gelir gibi oluyor. Kesin yengeç takıldığı da belli oluyor arkadaşlar. Evet, şu an bekliyoruz.
Az sonra yengecimizin yine tekrar çekiş anını, yakalama anı sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balıkçı arkadaşlar orada. Oltası suda olan, balık avlayan, yengeç avlayan tüm balıkçı arkadaşlara hepsine rast gelsin. Allah rast getirsin diyorum.
Sanki bir şeyler var gibi.
Evet arkadaşlar, misinin gerginliği
Boşluk bıraktı gibi.
artmış. Şu an çekiyoruz arkadaşlar.
Bakalım.
Evet arkadaşlar, sertlik olduğu zaman artık çekimi yavaşlandırıyoruz.
Var.
Var. Evet arkadaşlar, misineyi çekerken bıraktığı zaman hemen yumuşuyor misine zaten.
Bıraktı. Ha, gene çekiyor.
Evet arkadaşlar, gene yakalandı. Arkadaşlar kepçenin sapını misineye dik tutuyorduk değil mi oğlum?
Aynen.
Misineye dik paralel tutuyoruz kepçeyi. Çok yavaş yavaş, çok aşırı yavaş çekiyoruz arkadaşlar.
O. Gel bakalım.
Yengeci gördüğümüz an arkadaşlar kepçeyi hızlı bir şekilde yengece doğru daldırıyoruz.
Gel bakalım. Gel.
Gördüğümüz anda. Bazıları yavaş dalıyor, bazıları hızlı daldırıyor. Kişiye göre değişir bu.
Gel.
Mesela Eftal Reis yavaş alıyor. Ben hızlı daldırıyorum. Evet arkadaşlar, fena değil, orada gözüktü, bakınız. Oo, haydi, çok güzel. Harika boy.
Bu da iyi. O iki tane ama biri küçük.
Harika. Küçüğü suya iade edeceğiz.
Aynen.
Evet arkadaşlar, filemizi de aldı gene Eftal. Arkadaşlar az önceki gibi bir tanesi aynı boy, diğeri küçük. Ver bir oğlum onu. Evet arkadaşlar, yengecimiz orada. Bakınız. Bize bakıyor. Kollarını aşağı. Alttakini geri iade edeceğiz. Üsttekini alacağız arkadaşlar. Oğlum orada dursun.
He.
Sen onu bırak, sen gel şu budu takmasını bir göster.
Şunu koyayım da şeye.
Orada dursun, o gitmez. Ver bana sen onu kepçeyi. Ben yukarı çıkıp gelmeyeyim. Neyse. Evet arkadaşlar.
Bu da dişi muhtemelen.
Yengecimiz burada arkadaşlar. Bakınız nasıl saldırıyor. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunu isterseniz ben yakalayayım. Arkadaşlar yengecin dişi erkek olduğunu nasıl öğreniriz? Onu da size göstereyim. Arkadaşlar dişi yengeçlerimizin hemen alt kapağı şurası geniş oluyor arkadaşlar. Şu kısım geniş oluyor. Erkek yengeçlerimizin ise şurası arkadaşlar ince uzun oluyor.
Bu neymiş?
Bu şu an elimizdeki yengeç dişi. Onu suya iade ediyoruz. Küçük.
Ha bu erkek bak. Bu erkek.
Bak arkadaşlar, bu erkek, tam orayı göster bir. Karnının altına erkek olan yer.
Şuraya. Şura bak, şöyle ince uzun gidiyor.
Evet, ince uzun o erkek arkadaşlar.
Geniş olsaydı
Bu da dişi arkadaşlar, bakınız geniş.
o da dişi.
Tam buraya bakacaksınız.
Bırak.
Evet arkadaşlar, yengeci nasıl yakalıyorduk? Normal döndürüyoruz.
Şimdi salıyoruz.
Arkadaşlar şöyle bastıktan sonra evet kaptı. Şu ayağını kurtar. Bir de ben tutayım. İzleyicilerim benim tuttuğumu da görsün. Kolunu koparma. Bacağını ayır istersen.
Çok kuvvetli ya.
Evet arkadaşlar, bıraktığımız zaman zaten salar. Kendisi bırakacak. Bıraktı. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Az önce dediğim gibi arkadaki yüzgeçlerden tutuyoruz. Gene tuttu. Şurayı kurtar oğlum. Evet.
Tam yenecek boy.
Arkadaşlar bu şekilde tuttuğumuz zaman kesinlikle arka tarafa arkadaşlar kıskaçlarını geriye çeviremiyor bu yengeçler. Dolayısıyla biz de elimizi kurtarmış oluyoruz. Evet, bunu da kovamıza koyalım. Evet arkadaşlar, altını gördünüz. Az önce bahsettim. Tam karnının altı, tuttuğum yerin hemen alt kısmı geniş oluyor. Evet, bu da kovada arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şimdi Eftal Reis tavuk budunu nasıl takılacak onu gösterecek size.
Kova şurada dursun. Şöyle.
Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Tavuk budu olur. Kanadın arka kısmı etli kısım olabilir. Yani hemen kanadın ucu değil de arka tarafa doğru arkadaşlar etli kısmı da bağlayabilirsiniz.
Şöyle ucundan bir kere bir tur doluyoruz misineye. Ondan sonra 3-4 kere tüğüm atıyoruz.
Bir tur dolayan olur, 2-3 tur dolayan, yani oraya sıkı bağlamamız lazım, doğru mu?
Sıkıca. Evet.
Yengeç asıldığı zaman budu alıp gitmesin diye.
Evet.
Arkadaşlar başka iğneye, hiçbir malzemeye gerek yok.
Öyle.
Budun arkasından kemikli taraftan bağlıyoruz.
Masrafsız.
Masrafsız. Masrafsız olur mu? Tavuk bedava değil oğlum. Tavuğu parayla satıyorlar. Ona katılmıyorum. 3-5 metre arkadaşlar gördüğünüz gibi atıyoruz. Avımıza devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, daha sonraki avlak yerlerinde her zamanki gibi can yoldaşım da karşıda avlıyor gördüğünüz gibi. Daha sonraki avlak yerlerinde balık veya yengeç hangisi denk gelirse arkadaşlar. Karşıda da balık avlayanlar var. Hep yengeççi. Daha sonraki avlak yerlerinde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Of. Gitti.
Kaçtı mı?
Kaçtı. İyiydi ya.
Evet arkadaşlar, kaçırdık yengeci.
Bir şeyler var gibi.
Haydi bakalım.
Var. Yok. Bir dakika. Evet var. Küçük.
Evet arkadaşlar, videomu kapattıktan sonra bir yengeç yakalama anını daha sizlere göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok küçüktü. Kendisi de çıktı zaten. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.